Bu ne lan? Bu ne oğlum? Yeter! Yeter! Lan bu kim? Geber. Neden duracakmışım? Sen de onlardan birisin. Hayır. Bakalım sen insan mısın? İyileşmediğine göre ziyaretçi. Bu ne lan? Oradaki ne? Bir mutant mı bu? Senin yüzünden ailem öldü. Senin kardeşlerin yüzünden. Ne kardeşi? Senin zombi salgını var. De. Ayağından asmalıyım seni. Orospu çocuğu. Ailemin intikamını almalıyım. Bunun gibi orospu çocukları üredikçe bu dünya böyle hale alacak. Lan!
Onlardan bir pislik olmak istemezdim. Anladın mı beni? Beni ısırmaya çalışma. Bana bak. Aileni çağır. Orospu. Zombi misiniz nesiniz? Bunu kim çıkarttı bilmiyorum. Bunu yapanı da bulacağım. Zombi salgın mı var lan? Ananı... Ailemi öldüren o piç. Kısa ve net bir şekilde. Zombiler yok olacak. Bunu söyleyeceğim herkese. Hiçbir şey yapamıyorsunuz değil mi? Korkudan bu elimdeki silahları görünce. Geberin. Hem de şimdi. Lan. Orospu. <sighs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Aslında konumuz Versace olacaktı ama maalesef ki malum hesabı yanlış sildiğim için Versace şu an elimde yok. O yüzden şu arkamdaki zombileri kullanacağım. Şimdilik. Ee, e, ne diyecektim lan? Ee, uzun zamandır elli abone olmaya çalışıyorum. Lütfen beni elli abone yapınız. Yapmazsanız neyse, zorlamıyorum. Geberin! Şaka bu arada, gerçekten gebermeyin.
Nasıl ateş ediyor? Bam. Ya neyse işte dur. Durun, nereye gidiyorsunuz? Biraz daha konuşma yapacağım. Şaka şaka, isterseniz gidebilirsiniz. Zorlama yok. Abone olmayı da zorlamıyorum. İsterseniz like atın, atmayın. Umurumda değil. Gerçekten abone olur musun? Olmazsan canın sağ olsun. Olsana. Ol. Zorlamıyorum.